Bugün Hisar Mahallesi'nde, villalar bölgesinde lüks, muhteşem sıfır bir villa ile karşınızdayız. Villamızda neler mi var? beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu. Gayet geniş, derin bir havuzu. Fazlaca kullanım alanları olan peyzaj alanlarımız. Giriş bölümümüz, ayrı otoparkımız. Bu villamız yerden ısıtma ve fiyatı sekiz yüz bin euro. Drone çekimlerini de buradan görebiliriz. Sosyal yaşam alanlarının fazlaca olduğu villamızın şu an giriş bölümüne doğru yaklaştık. Bu alan otopark alanımız. Köşe konum villadayız şimdi ve, e, kısmen deniz manzaralı, full doğa manzaralı. yedi yirmi dört kamera güvenlikli. Ve bu arada villamız, e, yerden ısıtma soğutma özelliği, merkezi ısıtma özelliği ile. Bu şık villamızın hemen girişine geçmeden önce şu aynalı kapısını bir görelim. Villamız dört artı bir, ayrı mutfaklı, giriş katında da yatak odası var demiştim. Gayet geniş bir hol alanındayız. Vestiyer alanımız hemen bu bölümde fazlaca gen-, e, depolama alanları olan bir vestiyer alanımız. Şık bir, e, dresuar alanımız. Bu alanda banyo tuvaletimiz. Bu alanda yatak odası, devamında salon ve ayrı mutfak. Yatak odası bölümünden başlayalım. Ve villamızın giriş katındaki bütün alanlardan bahçe, peyzaj alanlarına, havuz alanlarına rahatlıkla geçiş yapabiliyoruz. Full eşyalı, hiçbir eşya eksiği yok ve renkler çok uyumlu olmuş. Ee, Birçok villada akıllı sistem paneli bulunuyor ve ben az önce söylemeyi unuttum. Akıllı sistem panelimiz hemen bu villada da mevcut. Tabii beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu bir villanın salon bölümü de bu kadar geniş ve büyük olmalı. Kare bir salon ve biblolarına bile değinmiyorum. Ee, hiçbir eksiği olmadığı gibi çok şık ve kaliteli bütün malzemeleri de.
Bu panonun e, telleri de var. Işıklandırması var mı bilmiyorum ama ben çok sevdim bu panoyu, bir yakından görebilirsek eğer. E, evimiz boydan boya havuz manzarasında görüyor. T V ünite alanımız ve hemen bu bölümlerde lambiri kullanılmış. Bu bölümlerde de granit seramik kullanılmış. Çok hoş olmuş. Siz bu eve geldiğiniz zaman sadece valizinizi alıp geleceksiniz. Arçelik ve Grundig marka kullanmışlar. Kahve makinaları, tenceresi dahi var. Tost makinesi, çaydanlığı ve e, birçok villalarda görmüşsünüzdür. Asansör başlıklı, bardak yıkama alanı, e, arıtma suyunun olduğu alan gördüğünüz gibi sebze yıkama alanı, et doğrama alanı da var. Bu güzel villamızın bu katında üç yatak odası, ebeveyn banyosu, ortak kullanım banyosu ve de balkonu bulunuyor. Ve holü çok güzel, gayet geniş. Boydan boya cam paneller kullanmışlar. Evin daha aydınlık görünmesini sağlamış. Banyo tuvaletini bir görelim. Ortak kullanım banyosunda termosifonu dahi mevcut. Çok şık ve kullanışlı alanları var. Evimiz kısmi deniz manzaralı, full doğa ve şehir manzaralı. Bu alanlardan, bütün alanlardan rahatlıkla bu doğayı ve denizi görebiliyorsunuz. Ee, ikinci yatak odasındayız. Ebeveyn odası olarak değerlendirilmiş. Yüksek tavan, e, aydınlatmaları çok güzel olmuş, şerit aydınlatmaları. Konsol bölümümüzü ben çok beğendim. Eskiden bu konsollar vardı ama şimdi farklı bir tasarım ile karşımda, çok güzel olmuş.
Birazdan balkon bölümünde e, bitiş yapacağımız için şimdi çocuk odasını görelim. Üçüncü yatak odasındayız. Çocuk odası da yine aynı şekilde çok geniş, hem deniz hem de e, doğa manzaralı. Berjerler bu alanlarda da var. Buraya da bir Cem Karaca'nın resmi gelseydi güzel olurdu. Bir ebeveyn odasından beklenen her şeyi bu odada karşılamışlar. Ebeveyn banyosu aydınlık renkte kullanılmış, full doğa ve deniz manzaralı bir ebeveyn odası burası. Ve gayet geniş, kullanışlı ve, ve de bir balkonu var. Full doğa, şehir ve havuzumuzun manzarası da var. Berjerler tam olması gereken yere konumlandırılmış. Bu berjerlerin olması büyük avantaj. Evet, bu güzel villamız beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu, full eşyalı, yerden ısıtma özelliği, merkezi ısıtma so- soğutma özelliği ile bu güzel villamızın fiyatı sekiz bin eurodan pazarlıklıdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.